Günaydın, yeni bir günden merhaba. Şimdi kendime bir kahve yaptım. Almanca çalışacağım. Sonrasında da birazcık ev ilanlarına bakmayı planlıyorum. Akşam Halit geldiğinde birlikte bir analiz eder. Sonrasında ev sahiplerine mail atarız. Şu an iki koldan ilerlememiz gerekiyor çünkü önümüzde çok uzun bir yol var. Burada ev bulma süreçleri anladığım kadarıyla birazcık sıkıntılı olacak. Ev sahibine mail attıktan sonra randevu sırasına giriyorsunuz ve uygun bir vakit olması halinde size dönüş sağlıyorlar. Tabii ki de pozitif düşünmeye çalışıyorum ama her şeyde hazırlıklı olmak lazım diye düşünüyorum. Öğle yemeğimi yedim. Almanca çalıştıktan sonra hızlıca bir sandviç hazırladım. Çünkü planlar değişti birazcık. Öncelikle burada konsolosluğa gitmemiz lazım. Orada da bazı işlemlerimiz var. Dolayısıyla Halit şimdi üniversiteden gelecek. Normalde burada Kaufland diye bir yer var. Bir tane de filtreli bir sürahi, arıtma sürahisi almamız lazım. Çünkü burada genelde insanlar suyu zaten çeşmeden içiyorlarmış. Dolayısıyla bir filtre kullanmak gerekiyor aslında. Şimdi konsolosluğa gittik. Kaydımızı yaptırdık.
Evet.
Özellikle oy kullanabilmemiz için bunu yaptırmamız gerekiyordu. O yüzden elimizi çabuk tuttuk. Belli bir iş günü içerisinde başvuru yapmazsanız cezası da var.
yirmi gün dediler ya.
yirmi iş günü, aynen.
Yani vardın ülkeye ilk yirmi gün içerisinde yaptırmazsan bir para cezasına tabi tutuluyorsun.
Şimdi MediaMarkt'a gideceğiz.
Nereye gidiyoruz?
Bu tarafta yakın bir MediaMarkt varmış. Oradan iPhone on dört Pro Max alacağız.
Bana mı?
Bana. Bayağıdır istiyordum açıkçası. Şimdi fırsat bulabildik.
Kimden?
Heyecandan zıplayabiliyor muyum? <laughs> Apple'ın konumu çok tersti bu arada bize. O yüzden MediaMarkt'a gideceğiz. Şimdi eve geldik. Maalesef MediaMarkt'tan iPhone alamadık. Çünkü banka kartının olmasını istediler. Biz banka için hesap açtık aslında ama kartımız henüz gelmedi. Kartın gelmesini bekliyoruz. Nakit parayla almak istedik ve onu kabul etmediler. Sadece Apple ürünleri için geçerliymiş işin ilginci. Diğer her şeyi nakit parayla satın alabiliyorduk. Biraz canımız sıkılmadı değil. Dışarıda çok fazla yağmur yağıyordu. O yüzden kamerayı açamadık. Bayağı da üşüdük. Yani açık alanda çok fazla yürümek zorunda kaldık. O yüzden böyle sıcak bir çay yaptım şimdi. Şu anki planım nasıl? Akşam yemeği işini hallettik zaten. Oradan çıktıktan sonra döner yedik. Denemek istedik açıkçası. Yani Almanya'da ilk kez döner yedik. Tabii ki de bizim dönerlere göre çok farklıydı. Birazdan vlog editlemeye geçeceğim.
Yeni bir günden merhaba. Şu an öğle saati oldu. Akşam saat böyle beş gibi bir Kaufland'a gitmemiz gerekiyor.
Tchibo yazıyor. Fiyatı İkisi de aynı.
Şu daha güzel değil mi?
Şunun üstünde Tchibo işareti var. E, olsun.
Yes, also.
Bulacağız yani. Yemek yapacağız yani daha. Küçük ama onu yiyor. Şuraya kalbimi bırakıyorum.
Konserve açacağıyla.
Şunlar o yüzden konserve açacaklar çok.
Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün size bir ormanda video başlattım. Hava soğuk olduğu için hiç güneşe aldanmayın. Kalın kalın giyindim ve güzel bir yürüyüşe çıktım. Sizinle böyle hem bir yürüyüş yapalım istedim hem de birazcık sohbet edelim istedim. Biliyorsunuz ki biz Stuttgart Üniversitesi'nde misafirhanede kalıyoruz şu an için. Ta ki bir ev bulana kadar. Burada ev bulma süreçleri birazcık uzayabileceği için ev bulana kadar burada kalmayı planlıyoruz açıkçası. Ve bu süre zarfında da Halit de benim en sevdiğim yerlerden bir tanesi buradaki orman oldu. Burada çok fazla şahin, çıngıraklı yılan, değişik türde kelebekler, çok farklı kuş türleri var. Ve etrafta gerçekten de çok güzel kuş sesleri var. Çoğu insanın koşu yaptığı, yürüyüş yaptığı, bisikletini sürdüğü, belirli mevsimlerde barbekü yapabildiği bir orman. Yarın bir gün hava ısındığı zaman Halit'le biz de burada bir barbekü yapmayı planlıyoruz açıkçası. Bazı kullanat mangallar oluyormuş, işte elektrikli mangallar oluyormuş vesaire. Ateş yakılabilen bölgeler oluyormuş. Hepsini sizlerle birlikte keşfedeceğiz zaten. Birkaç gündür hava çok soğuk olduğu için açıkçası buraya gelemedik. Bu ormana geldiğimde özellikle kulaklık takmak istemiyorum. Çünkü gerçekten etraftaki sesler insana çok huzur veriyor. Hatta bununla ilgili Instagram'da orijinal sesiyle birlikte bir reel paylaşmıştım. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız oradan da bakabilirsiniz. Oradan da takip edebilirsiniz. Buradan da bir hatırlatma yapmış olayım. Ayrıca kanalıma da abone değilseniz sonraki yaşayacağımız maceralarda sizler de eşlik etmek isterseniz sizleri de kanalıma bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Yapmış olduğunuz her bir yorum, Beni gerçekten çok mutlu ediyor ve çok motive ediyor. Güzel bir yürüyüş yaptıktan sonra şimdi eve geldim. Halit gelene kadar ben de bilgisayardaki işlerimi halledeceğim. Bu arada akşam da yemeği evde yemeyi planlıyoruz. Birazcık bezelye var, patates falan var. Onlarla birlikte böyle türlü gibi bir şey yapabilirim belki. Yanına da basmati pilav yaparım. Güzel bir menü olabilir. Şimdi Halit'le buluştuk. iPhone almaya gidiyoruz. Umarım bu kez alabilirim. Birkaç kere girişimim oldu. Ya grev oldu, metro çalışmadı ya...
Şey satmadılar bize. Öyle bir şey yok ya.
Aynen.
Yani düşünsene ben gidiyorum. Diyorum ki ben sizden işte iPhone alacağım. Hatta markasını söyleyeyim de güzel bir şey alacağım. Adama diyorum ki size nakit ödeyeceğim. Adam yok dedi.
Evet.
Nakit vermiyoruz. Sadece yirmi dört ay taksitle alabileceğiniz bir kontrat yapabiliriz.
Bir de oturum izni istediler değil mi?
Ha yani ilginç bir şey.
Bu kez bence alacağız ya. Ee, iki renk arasında gidip geliyorum. Siyah ya da silver almayı düşünüyorum. Siyah mı alayım? Siyah bence daha klas ya her zaman.
Koyu tonlar daha güzel.
Ben de öyle düşünüyorum. Bakalım birlikte karar veririz. Bu biraz daha...
Bak evet.
Sonunda alabildik. Şimdi telefonun kurulumunu yapıyoruz. Diğer telefondan verileri diğerine aktarıyorum. Yine dayanamadım, siyah kılıf aldım. Bence güzel oldu. Siyah her zaman cool bence. Güzel oldu değil mi? Teşekkür ederim. Ne yapacağız şimdi?
Bak bak telefonu hiç bırakmıyor. Bak sıkıca tutmuş. <laughs>
Ya daha <laughs> ekran koruyucu alamadım. O yüzden <laughs> şöyle tutuyorum. Şimdi ne yapalım? Birazcık gezeceğiz. Belki bir şeyler yeriz, bilmiyorum. Bezelye yalan oldu galiba.
Vallahi bilmiyorum, ben cüzdandaki son parayı puf.
Bu arada bu A V M'ye ilk kez geldik. Burada Apple Store var diye geldik. Ama çok fazla şey varmış aslında. Mağaza var. Ya şu an dikkatim çok dağınık. Her şeye bakasım geliyor.
Şuraya da iPhone'unu almış. Memnun bir Elif çizelim. Hop.
Var mı daha yapılacak bir şey?
Yok.
<laughs> Memnuniyetle yaparım.
Güneşli bir Almanya gününden merhaba. Sabah güzel bir pankek yedikten sonra vergi dairesine gidiyoruz. Randevumuz vardı. Vergi sınıfımızı değiştirmemiz gerekiyor. Telefonum için cam kılıfı alacağız. Ondan sonra da birkaç alacağımız var yine her zamanki gibi. Ya biz çok fazla markete gidiyoruz bu arada. Yani dışarıda minimum seviyede yiyoruz aslında. Dışarıda da çok böyle bilmiyorum Adana'daki gibi inanılmaz böyle iştah kabartan bilmediğimiz tatlar yok gibi.
Ama şey yapıyoruz, haftalık bir alışveriş yapıyoruz. Yani böyle büyük bir buzdolabımız olsa belki erzak deposu gibi bir şey yapabilecek olsak daha uzun süre alırız ama haftalık alabildiğimiz için mecbur.
Aynen, aynen. Ya dolap da çok iyi değil aslında. Yani aynen.
Küçük küçük, bayağı küçük.
Ve bazı şeylerin tazeliği hemen kayboluyor. O yüzden çok hızlı tüketmemiz gerekiyor. Havanın güneşli olmasına bu kadar alışık değilim. Şu an bayağı ılık aslında. İlk kez bu kadar ılık oldu değil mi?
Şu an on dört derece.
Burada birazcık güneş açınca hemen cıbıldanıyor herkes. <laughs> Hemen aşağı inip güneşleniyorlar.
Erkeklerin yorum yapmaması gereken konular beyler. Bunlar hep tuzak muhabbet, tamam mı? Yani desen ki şöyle aynen ya Allah millet çuvallaş hemen.
İyi ki hava güneşli dedim ama hava karardı.
Merkezde bir parka oturduk. Az önce aldığımız şekerleri tadım yapacağız. Şöyle çok tatlı bir paket aldık. İçeride envai çeşit vardı ve çok ilginç şekerler vardı.
İşin güzeli gidiyorsun, istediğin kadar alıyorsun keyfine göre vesaire. En son tartıyorlar. Hepsinin birim fiyatları aynı. Öyle olunca gramaja göre istediğin gibi alabiliyorsun. Biz tabii iştahımızı açacak şekilde rengarenk denemek istedik.
<chuckles>
O yüzden böyle bir ufak paket yaptık. Şimdi onu bir deneyeceğiz. Bu arada hani dikkatli seçmek gerekiyor. Hani normalde jelatin için domuz jelatin de kullanılabiliyor.
Tabii canım.
Bitkisel jelatin de kullanılabiliyor. Sığır jelatin de kullanılabiliyor.
Herkese hitap eden şeyler var.
Aha. Ya o yüzden dikkat edeceksiniz. Hani
Biz domuz jelatini olmayandan aldık açıkçası.
hı, şimdi deneme zamanı. Şş, şeker olan senin.
Ondan dört renk vardı.
Dur bekle, şimdi geliyor. Şekeri de düşük ha. Hani böyle buram buram şeker değil ha.
Aynen öyle. Benimki çilekli. Çok sert bu arada.
Hmm.
Hı hı. Zor kopardım.
Hmm.
<chuckles>
Sıradaki. Aa.
Hmm.
Biraz sert. Hmm. Ama çok güzelmiş.
Bunu beğendim.
Şuna bayılacaksın.
Bisküviye benziyor.
Hmm. Kahve, çikolata ve marshmallow gibi. Birazcık benim sevdiğimden. Birazcık daha ben uyduruk tadı seviyorum. Yani böyle küçüklüğümüzde uyduruk şekerler vardı. Bu tadı hissettiğim zaman hoşuma gidiyor.
Ben en çok tenis topu var bir tane orada. Onu merak ediyorum. Dişimin arasına girdi.
Direkt.
Ya ben şunları çok seviyorum. Böyle tatlı tuzlu bir tadı oluyor ya bunların.
Hmm.
Çok güzel ya.
Yalnız şu bir gerçek. Hayvansal jelatin kullanmadıkları zaman jelibon birazcık daha yapış yapış oluyor. Hani böyle ısırdığın zaman hemen kopmuyor. Onun yerine birazcık daha e, yapışkan bir kıvamı var. Ama güzel. Yani daha böyle hafif tadı da. Şu Instagram'da falan videolarını hep görmüşümdür. Normalde adamın şekerlemeleri var. Böyle ince boru gibi. Sonra bıçağı alıyor, tak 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 kesiyor. Görmüşsünüzdür belki. Şöyle bir yapısı var. Tane tane. İçleri renkli. Hep videosunu görüyordum ama ilk kez denemek kısmet olacak ya. Hmm.
Hmm, şu ana kadar denediklerimizde en yumuşak olanı bu sanırım. Değil mi?
Soft, güzel ve uyduruk.
Hı hı.
Seviyorum.
Güzelmiş.
Hmm, bayıldım.
İlginç bir şekilde şuna karşı hiçbir beklentim yoktu. Çok küçük olduğu için. Çok güzel.
Evet.
En merak ettiğim geldi.
Elif Hanım görüntüye çok önem veriyor. Zaten kendisinin güzelliğinden de anlayacaksınız.
Hı hı.
Bir tane. İşte bu da tenis toplarımız.
O küçük iltifatları kaçırmadım. Kıvamı ekşi yüz gibi. Ama ekşi değil.
Sulu göz.
Hı hı.
Sulu göz.
Güzel ama.
Hmm.
Sakız gibi.
Sakıza doğru gitti ama sonra en son yutabildim. Yani şey gibi değil, sakız gibi yutulamaz bir evreye dönüşmedi. Hoş. Bayıldım.
Ve sonuncu şu.
Ney?
Yine rüzgarımız başladı.
Yok, sonucu yok.
Benim videolarımda şu rüzgara bence alıştınız artık. Az önce gösterdim size havayı nasıl günlük güneşlikte. Şimdi yine esmeye başladı. Yağmur bulutları yine gelmeye başladı.
Bir tane şöyle farklı araya düşmüş. Bu senin olsun.
Evet. Yarım yarım yiyelim, olmaz öyle şey. İyi ki de bir tane düşmüş. Bunu sevmedim.
Anasonlu bu. Bildiğin tadı rakı ya.
Aynen.
Öf.
<laughs> Gerçekten rakı içiyormuşum gibi şu an.
Öf. Nasıl anason?
Ben...
Farklı bir baharatı var.
Hayır, bildiğin rakı gibi şu an tadı.
Hmm, deli gibi şu an.
İlk kez bu kadar yoğun anasonlu bir şeker yedim.
Hmm.
Ama ben sevmedim.
Vallahi iki üç duble rakı içmişsin gibi şu an boğazım, nefesim.
Aynen. Ben tenis topundan <laughs> devam edeyim. Şimdi eve geldik. Gerçekten de size dediğim gibi yağmur başladı dışarıda. O yüzden çekemedim. Markete uğradık. Şöyle çok bir şey almadık ama bir balık şinitsel aldık. Bununla birlikte bir burger yapmayı planlıyoruz.
Şimdi yemeğimizi yedik. Tadı çok güzel olmuştu. Bayağı da doyduk. Bu videoda hızımı alamadım. Videoyu kapatmanın vakti geldi. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek için lütfen abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.